Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 her bölümde farklı tır serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Portekiz tarafındayız. Lizbon'dan Porto'ya doğru bir yük taşıyacağız. Yükümüze bakalım hemen. Doğal kavuçuk taşıyacağız. 21 ton. İş gelirimiz 14.522 euro. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi seyirler. Hedefimiz 1500 abone. Ben bu yolda giderken destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım şimdi videomuza geçelim. 329 kilometrelik bir yolumuz var. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle bir aracımızı çalıştırdık ve yolculuğumuza başlıyoruz. Hop.
Sağa dönün.
Sağa dönüş var. Evet, dikkat edelim.
Düz ilerleyin.
Stok videolara devam ediyorum arkadaşlar.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Döner kavşak ilk çıkış.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ben bu videoyu cumartesi günü çekiyorum arkadaşlar. Siz pazar günü izleyeceksiniz. Yok, pazar günü değil, pazartesi günü. Pazar gününe bir tane videomuz var.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Döner kavşak ikinci çıkış. Tamam ablacım.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Çıkarız.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Solda kalacağız. Sola döneceğiz. Tamam. Şansımıza yeşil ışık denk geldi de bu arkadaş dönmüyor.
Sola dönün.
Heh. Gideceksin mi? Sen gittin. Evet. Biz dönüyoruz.
Aman çarpmayalım aracı. Derken araba geldi vurdu. 14.19'da orada olacağız. 2:20 geçe.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağdan çıkış var. Oradan çıkalım.
Sağ çıkışı kullanın.
Allah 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 Allah, yavaş. Evet. Böylelikle görmediğimiz
Soldan devam edin.
ülkeleri de şehirleri de keşfediyoruz. Bu serimizde yaklaşık 12-13 tane garajımız var. Herbölümdefarklıtır serimizde. <clears throat> Keşfetmediğimiz yerleri keşfedeceğiz. Aman. 12 euro geçiş ücreti ödedik. Devam ediyoruz. Allah Allah. Geldi vurdu ya. Biraz beklese bir şey olacak sanki ya. Bekle azıcık ben geçeyim, ondan sonra geçeceksen. Geldi dorsaya vurdu adam. Neyse. Biz yolumuza devam edelim.
Evet, güzel güzel yerlerden geçiyoruz. Sanırım bir köprü burası. Sanırım değil, köprüymüş zaten. İki tarafı da denize bakıyor. Ne güzel bir şey. Oturduğun yerden her yere gidiyorsun ya.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağdan çıkış var.
Sağ çıkışı kullanın.
Bekleyeceğim mi? İyi, bekledi. Sağ olasın, teşekkür ederim. Biz de şöyle bir sağdan çıkışımızı gerçekleştirdik. Son 200 kilometre kaldı.
Soldan devam edin.
Kuşlar cıvıl cıvıl ötüyor maşallah.
Soldan devam edin.
Soldan devam. Hop. Hop. Aniden durulur mu öyle ya? Aniden fren yaptı herif.
Aman. Hız sınırına dikkat edelim. Sonra kazalar kaçınılmaz oluyor. Aslında hız sınırlayıcısını açmam lazım. Bir sonraki bölümde hız sınırlayıcısını açalım çünkü kaza olma olasılığı daha da artıyor. Son 100 kilometre ve 1 saat 25 dakikalık zamanımız var. Yeni bir yer keşfettik arkadaşlar. Hayırlısıyla. Böyle böyle keşfetmediğimiz, dediğim gibi keşfetmediğimiz yerleri keşfedeceğiz. Mümkün olduğunca tüm şehirlerden garaj almaya çalışacağım. Herbölümdefarklıtır olduğu gibi her bölümde farklı bir şehir, her bölümde farklı bir ülkeye gideceğiz. Hem siz de izlerken sıkılmazsınız. Aynı yerleri görmekten sıkılmazsınız. Böyle bir çözüm buldum. Son 57 kilometre, aman. Yine çarptık. Yapacak bir şey yok. Hep çarpıyoruz zaten. <laughs> Bu arada sizlere kendimi tanıttığım bir video var arkadaşlar. Benimle ilgili daha fazla bilgi edinmek isterseniz ETS2 Kariyer 35. bölüme gidebilirsiniz. Video kartlarına koyarım o videoyu. Dur bakalım, dur, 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 tamam. Şöyle gideceğiz. Takılmayalım. Takılmayalım derken takıldık. Evet. Ya niye bu kadar çok dar yapıyorlar bu gişeleri bilmiyorum. Evet. İkinci denemede geçtik. Kaç? 50 euro da burada veriyoruz. Bakalım biz toplamda ne kadar hasar almışız. %4 araç hasarımız var. %10 dorse hasarımız var. %0 yük hasarımız var arkadaşlar. Son 20 dakika ve 15 kilometre bir yolumuz kaldı. Ve Porto şehri de keşfedildi. Hayırlısıyla. Bu bölümde iki tane şehir keşfettik.
Solda kalın ve sonra soldan çıkın.
Solda kalacağız, soldan çıkacağız. Tamam.
Sol çıkışı kullanın.
Soldan devam edin.
Zaten oraya giriş yok. Soldan devam edeceğiz.
Soldan devam edin. Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Evet. Yavaş yavaş şirket gözüktü. Yükü bırakacağım şirket.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Evet. Araç gidiyor. Yeşil yandı. Bak ya. Neyse biz de şöyle bir aracımıza dışarıdan bakalım. Sanki bu renkle bu renk birazcık uyumsuz olmuş ama yine de güzel olmuş sanırım. Evet, hala kırmızı yanıyor. Şimdi yeşil yandı ve gidebiliriz. Şöyle yavaş yavaş dönelim ki yine bir kaza yapmayalım.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa dönün.
Buradan mı döneceğiz? Evet, buradan döneceğiz.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün ve sonra sola dönün. Sola dönün. Düz ilerleyin ve sonra sağa dönün. Sağa dönün. Sola dönmeye hazırlanın.
Ben de buralara ilk defa geliyorum. Gerçekten güzel yapılmış.
Sola dönün.
Sola dönüş var. Aman kaybetmeyelim o dönüşü. Evet arkadaşlar, şirketimize geldik. Yükümüzü teslim edeceğiz.
Son durağa geldiniz.
Ve videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle tedbiri elden bırakmayalım. Biz park edelim. Hemen önümüzdeki alana yükümüzü teslim edeceğiz. Evet. Şöyle bir aracımızı durduralım. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, İsmail'in Oyun Dünyası ile kalın. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. İyi seyirler.